Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta Mafia Tycoon oynayacağız. Dünyanın en büyük mafyası olmaya çalışacağız. Videodan önce videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi nereye gitmemi istiyorsun? Yukarı gitmemi istiyor. Şuraya bir gidelim bakalım. Turn on electricity. Elektriği aç. Oha. Nere bura? Hapishane mi ya? Abi sen beni göndermeye çalışıyorsun da bir yere. Ben senin beni nereye göndermeye çalıştığını anlamadım ki. <laughs> Galiba şuraya git diyor. Ha, oo, free shotgun. Tamam, oyuna like atıp gruba girersen shotgun'ını alırsın. Oy, dur bakalım ne olacak şimdi. Setup manual printer. Para mı basacağız? Oo, abi Merkez Bankası tepemize çökmesin ya. <laughs> Nasıl basacağız? Şu an bende sıfır var. Nasıl basıyoruz? Para basmak isterim. Abi buraya adamlar almamız lazım. Şimdi bas bakalım. Bastım mı? Aa, bastım. <laughs> O zaman ben böyle basayım diye. Para basıyormuş şu an. O 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dolarımız oldu. Güzel. Galiba benim burada biraz bunu basıp para biriktirmem lazım. Touch to collect. Ha, 22 dolar birikmiş. Güzel. Tamam, buralarda beleş bir şey yok. Bunlar ne? Double cash ne kadar? 299. Belki sonra canım benim. Tamam, şimdi önce parayı basıyoruz. Sonra çalışan alacağız. Paralarımızı topladık. Benim şu an 108 cash'im var. Manual Serializer. Ne oldu? Bir şey oldu. Şimdi bu iki para mı verecek acaba? Vay, 2 2 oldu. Dışarıda yalnız çatışma var gençler. Dışarıda biri fena çatışıyor. Bu arada biz Gambino ailesiyiz. Dışarıda Genovese ailesi var. Carolina ailesi var. Corleone mi? Aa, lütfen ben Corleone olabilir miyim? Godfather. Neyse, en büyük Corleone biziz. Şimdi herkese gününü göstereceğiz. 168 dolar oldu. Bir şey daha aldım. 68 dolar. Tamam, bir de 100 dolar yapıp şuradan adam. Oo, bu sefer 4-4 çıkıyor paralar. <laughs> Vay, iyi katlanıyor şu an. 100 olsun. Hemen 100 olmasına çok az var şu an. 32, 30, 40 falan. Tamam oldu. Şimdi buradan parayı basan bir kişi biz alalım. Kral. Aa yok, kişi değilmiş ki ya bu. Hayda. 5 dolar manuel printer. Abim hep ben mi basacağım bunları ya? <laughs> Bir çalışan yok mu burada? Bunu da mı ben basayım? Ha, bu otomatik kendi kendine. He tamam, printer, serializer falan filan. He tamam. Şu an otomatiğe bağladık. Ama 1-1 veriyor, kötü veriyor. Tamam, biraz daha kasalım. Şimdi buradaki para basma makinesine serializer alacağız. Yani şu an 2-2 basacak. Sonra 400 dolar olunca da 1 dolar batcher, herhalde öyle bir şey. Yani 4-4 basacak. Double cash alalım. Double cash iyidir. Double cash güzeldir. Verdin mi şimdi? 100 oldu mesela. 102 olması lazım. 102 oldu zaten. He, işte double gibi de olmadı. <laughs> Bir saniye. Double cash. Double cash nerede ya? İlginç. Oo, bura double'landı mı? Oo, bura artık 8, 46, 50. Oo, güzel güzel. Tamam, double'landı burası. Bura bayağı double'landı şu an. Tamam. Şuraya bir 400 dolar lazım. Şuradan 400 dolarımızı da aldık. Şimdi şunu alacağız. Tamam, artık bu da double'landı mı? Bu da şimdi çok para basıyor mu? Kaç para basıyor bu?
28, 36, o güzel. 44. Abi 8 8 basıyor, güzel. Tamam. Şimdi bir sonraki para basma 500. Dışarıda bir tane merdivenin altında bir tane adam vardı. Gözüme çarpmıştı. Bir onda en başta konuşabilir miyim? Burası benim ofisim galiba, değil mi? Biz buraya nereden geldik? Şuradan geldik. Oho abi buralar full alınacak. Hah, dış dünya. Dış dünyada dışarıda Bonono ailesi var. Corleone ailesi var. Gambino ailesi var. Şu agadan bahsediyordum ben ya. Harold the Hobo. Ne bu? Click to jar, donate to Harold. Ha, bu oyunun adamı. Tamam, öylesine şey alıyor herhalde. Ha, Harold'a kıyafet alıyoruz. Ha, bu bizim evsizimiz olacak. Hani bizim ailenin himayesinde. Anladım, tamam. 5 dolar printer'ımızı da alalım. 500 dolara aldık. Heh. Şimdi bunun da üstüne yükseltmelerini yapacağız. Sonra bir de bir çalışan adam alsak da şuraya tıklasa ya. Abi sabah akşam ben mi tıklayacağım bunu ya? <laughs> Yeter artık ya. Hep ben mi tıklıyorum bunu? Ben mafya babası olacaktım. Hani ben Don Corleone olacaktım. Hep evime geliyorsun. Bana bir baba bile demiyorsun. Neyse. Umarım bir ara olacağız. Tamam, şu ilk güncelleştirme. Oo, bu bayağı şekilli bir makine oldu. Bir 1000 dolar daha lazım. 1300 dolarımız oldu. Şunu da alalım. Bu kaç kaç basıyor ya? Oo, altlı üstlü basıyor bu. Bu bayağı iyi para basıyor. Tamam. Şimdi şurada var. 10 dolar printer. 1000 paraya, 1000 dolara bunu alacağız. Abi yeter artık ya. Şuradan bir de print speed alayım ben ya. Speed, speed. Ya niye konuşamadım ya ben? Double print speed. Yani para basma hızımızı da arttırıyoruz. Hadi bakalım. Arttı mı? Arttı mı? Arttı mı? Ben hiç arttı gibi göremiyorum. Bana hiç artmış gibi gelmiyor. Dolandırıldım gibi hissetmekle beraber. Şunu bir alalım. 5 dolar. 105 dolar bill manual printer. 2000 dolar biriktirip şunu alalım. Alalım şunu. Ne aldım ben abi? Hayda. Ha, ben bunu upgrade'ledim mi acaba? Bu upgrade mi oldu şimdi yani? Öyle bir şey oldu galiba. Hiçbir şey gelmedi ama şu an 10 dolar bill printer oldu. Herhalde upgrade'ledim ya ben bunu. Neyse, şuraya yapacağız şimdi. Notary desk. Aa, 500 dolara bu varmış. Şunu bir alalım bakalım. Çalışanları da yavaş yavaş alabiliriz artık. Ne bu? Hayır, Lorenzo. Oo, 10K mı? Ne yapacak bu Lorenzo ya? Lorenzo, biz İtalyan mafyayız galiba. Thomas Shelby. Sigma. Göze görecek, herkes görecek. Mafyalığı göstereceğim ben size. Şimdi şu 10 dolar printer'ı alıyoruz. Tamam, bu da bassın. Buna tıklama var mı? Yok. Tamam. Abi biz ne ara mafyalığa geçeceğiz ya? Para basıp duruyoruz. Replace glass panes. Bulletproof. Oo, kurşun geçirmez camlarla kapla diyor da boş ver. Şimdi biz kimseyle derdimiz yok şu an. Küçük bir mafyayız. Mafız daha doğrusu yani. Tam mafya olamadık. Onu halledeceğiz ama. Aha. Bir tane yakınlarda silah sesi duydum bu arada.
Biri gelirse harbi diyorum gider şuradan alırım Robux'la Rocket Launcher. Eline eline sıkarım. Kafana kafana Rocket Launcher sıkarım bak. Almayın almayın. Gelmeyin, kimse gelmesin. Konuşamadım da. Şu dışarıda çatışma var şu an. Aileler birbirine girdi. 5000 liramız oldu. Ben şunu bir daha basmak istiyorum ya. Bu galiba upgrade oluyor. Güzel oluyor, güzel güzel. Şimdi daha fazla para gelecek. Şimdi şuradaki para basma makinesinin yükseltmelerini yapalım. Oh ya keşke hayat böyle olsa ya. Abi mesela para lazım değil mi? 10 milyon lazım, ev alacağız. Şuradan bassak şöyle. <laughs> Gelse buradan paralar. Onu da alsak ne kadar güzel olur ya. Hayat böyle bir yer olsa keşke ya. Şimdi bir sonraki ne kadar? 2000 dolar. 20 dolar printerımızı da aldık. Üstüne güncelleştirmesini de yaptık. 8000. Oo arttı. Fiyatlar arttı. Tamam şimdi de artık çalışan. Şunu alacağım abi. Hayır Lorenzo. Lorenzo'yu alacağız. Bakalım Lorenzo ne işe yarıyor. Gel Lorenzo. Ya hayır sen para basmıyor mu ya? Ne yapıyorsun? Notari ne ya? Notari? Noter mi bu? Yalnız o daha çok mafyaya benziyor şu an. Yani takım elbiseye böyle bir smokinler falan. Bir de bana bak. <laughs> Böyle mafya mı olur ya? Neyse mafya olduğunu belli etme kimseye. Aa 1000 dolara Vincenzo diye birisi varmış. Aa, ne yapıyor bu? Associate. Abi 1000 doları verdik, hiçbir şeye yaramıyor ki bunlar ya. Hayda. Tamam biz şunu da bir basalım. Oh artık bu makine de okeylendi. 50 dolar printer var 5000'e. Alalım abim. 10.000. Oo, paralar bitiyor. Tamam ben biraz şu makineyi yükseltmeye oynayacağım. Buradaki makineyi bayağı bir yükselttim. Şimdi şuradaki paraya iyi bakın. En altta bir para yazıyor bak 14, 94, 35, 75, 200 falan filan. Abi her bastığımızda 10.000 mi veriyor? 50.000 mi veriyor? Hesaplayamadım ama bu makineyi bayağı bir kastım. Yani artık para derdimiz kalmadı. Artık mafya olabiliriz. Rahat rahat şöyle seri seri bir mafya olalım kardeşim ya. Bu nedir ya? Heh. Oh. Bas bas. Her şeyi bas, bir mafya ol ya. Ha, bu kadar basit abi ya. Tamam şu işçileri de alalım. Bunu da alalım. Bu ne? Hire personel. Personel aldım. Tamam burada başka personel var mı? Hayır Frank. Accountant. O sayıyor. Paraları sayıyor. Frank sakın çalma. Yalnız dediğim gibi bütün çalışanlar mafyaya benziyor. Bir tek ben mafyaya benzemiyorum. Mesela şu dayı çok mafyaya benziyor yani. Bu ne? Capone. Capo. O Al Capone. <laughs> Al Capone geldi. Vay be Al Capone. Sen de benim çalışanım mı oldun ha? Ya benim kılığıma bak, tipime bak. Bir de kendi tipine bak. <laughs> Nereye gitmemi istiyor ya bu? Bu ne? Oo, üretim bandı yüksek şey var. Bayağı genişlettik şu an. Oo, burası kendi kendine mi takılacak böyle? Orlando Engineer. Tamam bu makinacı. Bu ne? 100.000 dolar mı basıyor? Limited Edition. Oh bayağı pahalıymış.
Burada ne basacağız ya? 5000 printer. Alalım. Oo. Oo. Bura bayağı pahalı bir şey olmaya başladı şu an burası. Şu an paralar bitiyor. Bir şeyler alıyoruz ama ne aldığımı ben de farkında değil. Burası da komple para basıyor. Oo, para bitti. Hemen gideyim de içerideki para makinama iki tane tıklayayım da para gelsin. 4 milyona yakın para şimdilik işimizi görür. Şu aşağı atlayacağım ya. Aşağıda neler var? Bunlar ne? Furniture set. Repair garage door. Garaj kapısını. Oha, yaptırdım. Bir şey yaptırdım. Oo, ben buraya hızlı hızlı bir şeyler yaptırayım ya. Ne olacak burası? Mekanik oldu. Aa, motor geldi. Koltuklarımız geldi. Bu ne? Aa, bilardo. Tabi mafyalar bilardo oynar abi. <laughs> Tabii ki mafyalar bilardo oynar. Oo, kart oyunları falan filan. Takılma ortamları. Mafya babalarıyla geleceğiz buralarda, takılacağız yani. Onları misafir edeceğiz. Kolay değil. Bu ne? Ne arıyor bu? Riddle under boss. Bu ne yapıyor? Oyun mu oynuyor? Charles Mayor. Ha, bunlar böyle oynasın o zaman. Tamam, siz takılın bari. Bu tarafta ne var? 1 milyona Mercedes Benz 770 mi? Nerede? Oh my god. Şu arabanın güzelliğine bak be. Ay, tam mafya oldum. Gerçekten tam mafya olmadım mı? Yani mafyayım. Bak şöyle mafya olunca insan böyle bir kasılıyor yani. Evime geliyorsun, bana bir baba bile demiyorsun. Ben Godfather oldum galiba ya. Oh yes. Giovanni Soldier. Italiano sol askero. Italiano asker. Hadi bakayım. Antonio. Antonio. Antonio, ben El Capo'yum. Okay Antonio. You gotta do what you gotta do. A man's gotta do what's gotta do. Okay. Şu an kendimi niyeyse Al Pacino gibi hissettim. Aa, kıyafetlere bak. Oho! <laughs> Abi işte bu ya. Godfather. Yanında Al Pacino. Aga be, aile tablosu, biz Godfather olduk ya. Ben mafyayım bundan sonra. Ben role girdim artık. Şuradan da şunu seçelim. Şu güzel. Ver bunu, ver. Bunu giy bunu. Hadi bunu giy. Abi. Ver ya şunu ver. Abi mafya gibi görünelim bari, ver. Ver kıyafeti. Aldım kıyafeti. Hani nerede? Niye giyemiyorum? Ha, M1 Grant şu mu acaba? Yo, bu da değil. Kardeşim benim kıyafetim nerede? Bak para verdim ben o kadar. Şunu giydirin bana. Alt pantolon bir değişti mi? Ne oldu ya? Hayda kral. Benim kıyafet nereye gitti ya? Bilmiyorum, dolandırıldım galiba. Şu an galiba dolandırıldım. Ya ben mafya gibi giyinmek istiyordum ama ya. Ne? Armory Master. Ya ben mafya gibi giyinmek istiyorum. Şunu verir misin? Aa, çıldıracağım şimdi ya.
Ya vermiyor. Eşyamı vermiyor. 1, 2, 3. Bu ne? Silah var burada. Grand Shotgun, Assault Rifle falan yok. Kıyafet ver, kıyafet. Vermedi. Puh, yazıklar olsun ya. Bir saniye, ben taktım bunu kafaya. Bir tane daha deneyeceğim. Abi ben mafya olmak istiyorum. Ol mafya. Underboss. Attire. Bunlar nerede bunlar? Okey. Ver. Giy giy. Ya giy şunu. Nerede bu giyinme? <laughs> Hayır ya, gitti, 100 Robux'um gitti. Nereden giyiniliyorsa söyleyin. Yorumlara yazın bilen varsa. Ya mekanik vuracağım şimdi kafana ya. Neyse tamam, bu altı katta galiba her şeyi satın aldık mı? Underboss, Attire, kıyafetim yok. Şuna bak, gariban gibi geziyorum ben buralarda. Çapulcu gibiyim ya. Hiç mafya evine de yakışmıyorum yani. Ne bu? Oh, hayır Vito. Vito Corleone. Vito Corleone, aldım seni. Oy, bizim burada gemiler falan filan, olaylar fena. Oo, military truck. Askeri araçlar falan. Aa, abi biz sıkıntılıyız ya. Alfredo. Çalış Alfredo. Mafya. Bundan sonra gideceğim GTA 5 oynayacağım ya. GTA 5'te gidip soygun yapacağım. <laughs> Çok şu an kendimi kaptırdım mafyalığa. Ya da gidip mafya da oynayabilirim. Niye GTA oynuyorum ki, mafya oynayayım, doğru. Şuralarda neler var? Atak submarine mi? Denizaltı 300 milyon. Yuh, yani evet, o biraz fazlaymış. Benim şurada 1.8 milyonum var. Tamam, ben evin içine bir odaklanayım ya. Şurada ne var? Tren mi yaptırıyoruz bunda da? Oo, bayağı tren. Train engine. Tren yaptırıyoruz. Aha tren. Tamam, trenimiz de bu oldu işte. Ben galiba şehirde kaybolacağım birazdan. Oo, eve bak be, trenimiz de var. Garaja tren park ettik. Şu evsiz arkadaşın da üstüne başına bir şeyler alalım ya. Çeki düzen verelim. Ne bu? Al. Hah. Tamam, sana da kıyafet aldık. Oo, kapıya bak. Francesco! Asker Francesco! Yukarı kimseyi çıkartırtma. Burada neler var? Ne bunlar? Warehouse Protector falan filan. Taksi maksi. Taksi her dakika önümüzde dursun çünkü bir atak anında hemen kaçacağız. Babalar kaçar. Bu ne? Polis? Chase Police Officer. Aa, bunlar bizden. Tamam tamam, aynen. Komiserim. Aynen amirim. <laughs> Amirim. Bunlar ne? Yine askerleri dizdik kapıya. Burada bizim galiba arka taraf. Park alanımız falan. Oo, güzel güzel. Teknemiz var, hız teknemiz var. Angelo var, soldier, asker. Bir tane daha şöyle minivanımız var. Mafya minivanı. Tamam, bu ne? Ambulans. Niye ambulansımız var? Galiba kılık değiştirmek için mi? Öyle bir şey mi? Firing range targets. Oo, burada çalışma olayları. Tamam, burada bizim adamlar çalışır. Bu ne? Trash dumpsters. Ha, çöplerinizi buraya atın. Tabi mafyayız ama çöpü de öyle sokağa atmıyoruz abi. Tankımız var, endüstriyel tankımız var. Oo, Luca. Luca Changretta. Sen o musun yoksa? Aa, Luca Changretta vardı ya. Neredeydi o? Godfather 2'de miydi 3'te miydi? Sanki öyle bir şey hatırlıyorum. Luca Changretta. Hadi bakayım. Oo.
Hayır, Carlo. Carlo Associate ortak galiba bu. Associate ortaklık demek diye biliyorum ama yanlış biliyorum da olabilirim. Rolls Royce mu? Ay, satın al, satın al. Oh my god man. <laughs> Mafya oldum ben. Rolls Royce'um oldu benim. Çok mutluyum ya. <laughs> Çok iyi mafyayım ben ya. Bu ne abi artık? Daha bitsin artık satın alınacak şeyler. Bu dock'ta bir yer kalmadı. Dock expansion al hadi al. Ne bu speedboat? Oh! <laughs> Hız botumuz da oldu. Flatbed, ha çekici falan filan işte bunlar. Bu ne? Dinghy bot ne ya dinghy? Oo, Zodiac. Tamam. Bir de burada bir geliştirme var. Abi burası bayağı büyük ya. Para harca harca bitmiyor ortam. Tamam. Denizden bir atak olursa da hemen böyle kaçıyoruz ya da karadan olursa da denizden kaçıp gidiyoruz hemen. Bu ne? Mario. Asker Mario. Bu ne? Torpido bot mu? 40 milyon. Umarım alırız ya bir onları bir ara. Yalnız bak hala o kıyafetler aklımda ya. Şunların giyinişinin güzelliğine bak, bir de bana bak. <laughs> Hangimiz mafya belli değil. Tamam. 90 bine. Helipad. Tabi tabi. Atak helikopter 2 milyon lazım. Hemen eve gidelim, biraz paralarımızı toplayalım ya. Bu arada 10 milyonumuz oldu. Hemen şu makinamızı da bir yükselttik. Oh. Artık her tıkladığımızda bakalım 48. Kaç para olacak? 133, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1 milyon. Süper. O makine fullenmiş bu arada. Artık bu makineyi daha fazla basamıyoruz. İyi oldu, güzel oldu. Bak hemen ayaküstü 2 milyonu bastık. Abi yalnız ev çok büyük ya. Evi yap yap bitmiyor ya. Ya bak yine kıyafetlerin oraya gel. Kıyafetimi ver. Kıyafet ver. Ya ben mafyayım ya. Neyse yukarı çıkalım. Şu girişte, binanın girişinde bir şeyler var. Asker falan filan, şunları şöyle aldım aldım aldım. Ne aldığımı da bilmiyorum. Böyle karışık karışık. Aha bir şey alamadım. Mona Lisa Painting 850 milyon mu? Oha, orijinalini alacağız herhalde. <laughs> Benim evde var, ben getireyim buraya ya. Oo, konsigler falan filan. Capo. Mickey Capo. Oo, Rosario. Askerler. Tamam, bunu alamıyoruz bir tek. Şu içeride ne var? Records Room Furnishing. Kayıt odası mı diyor? Ne öyle bir şey diyor galiba. Tamam, bunları da aldık. Bu dışarıda bizlik bir şey var mı? Dışarıda bizlik bir şey kalmadı. Tamam, güzel. Buraları güzel güzel koruyun ha. Sıkıntı istemiyorum buralarda. Ha bir de bu taraf var. Ne bu? Ne geliyor? Bir şey geliyor. Tır mı geliyor? Kamyon mu geliyor? Ne geliyor? Delivery truck. Ha tabi. Bizim şimdi buradan teslimat yapmamız lazım. Tabii ki. Teslimat bizim işimiz. Aynen aynen. Aynen kargonuz var aynen. <laughs> Özel kargo geldi. Mafya kargosu. Tamam, burası da okey. Bu ne? Train car. O tren. Tren tren.
Tamam, treni de yaptık. Şurada helikopter yapacaktık. Aynen şu karşıda. Bu ne? Tren. Bitmiyor mu ya bu tren? Bu ne? Submarina'yı alamıyoruz tabii ki. 300 milyon. O biraz zor. Belki alırız ama belli olmaz. Trash bin, çöp kutusu falan filan mı? Ne bunlar? Bunlar böyle böyle buralara bir şeyler. Kapo falan. Aa, Luigi! <laughs> Luigi balık tutuyor ya. Harbi yemin ediyorum bak. Asıl patron sensin ya. Bak şu kadar olayın içerisinde adam gelmiş. Balık tutuyor ya, ne kadar güzel. Asıl patron sensin. Ben amele gibi çalışıyorum bak buralarda. Luigi'yi kıskandık iyi mi ya? Neyse gidelim şuradan şunu alalım. Enzo. Oo, Enzo. Tam mafya ha bu da Enzo. Şuradan bir helikopterimizi de alalım. Muchas gracias. Attack helicoptero. Attacco helicoptero mafiato. I am mafia. Tamam. Sigma. I am Shelby. <laughs> Thomas Shelby. Tamam, biraz daha para biriktirelim. Bir 40 milyona bot var. Torpido bot. Başka da bir şey kalmadı buralarda. Zaten de abi biz milyon dolarlık bak bak şu kurduğum şeye bak ya. Şu düzene bak ya. Ben ne kurdum böyle ya. Ben ne pis mafya oldum ben ya. Bak mesela Anthony. Gerçekten sizce de benden daha fazla patron gibi değil mi ya Anthony? <laughs> Adam oturmuş gazete okuyor. Ben şuna bak, sabahtan beri oradan oraya koşuyorum amele gibi. Buradan buraya koşuyorum. Bak oradan printer falan satın alıyorum. Bunların işleriyle hep ben uğraşıyorum yani abi. Kim patron belli değil. Şu içerideki bu para takımını da halledeceğim. Sonra çıkacağım ve dışarıda yargı dağıtmaya başlayacağım yani. Artık gerçek mafya babası kimmiş? Bir görün ya. Bunu bir öğreteceğim size şimdi ya. Oh. Cebimde 22 milyon dolar para var. Tamam, burası da okey. Artık yapacak bir şey kalmadı. Şimdi dalacağız artık. Artık millete dalma vakti geldi. Assault rifle. Ne oluyor kral? Kim nerede nereye ateş ediyor acaba? Görebilir miyim? Kimsiniz? Oha, buralarda ben bunu vurabiliyor mu? Yok, vuramıyorum. Aa, içeri girip vurabiliyor muyum? Vuramıyorum. <laughs> Aha, orada bak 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 bak. Kolay gelsin. Ben yeni mafya babası. <laughs> Ben yeni mafya babası. <laughs> Yeni mafya benim bundan sonra, tamam mı? Hadi burada bekliyorum, gel sen şimdi. O adam şimdi kesin geri gelecek. Evet, adam gelmiyor. Biz o zaman yukarı çıkalım. Bari de bu adam ölünce nerede doğdu acaba ya? Şuna bak abi, gidip biraz iyi askerler alsaydın ya, şuna bak. Kolay gelsin soldier. Buradan giriş yok. O zaman şuradan adamın evinin içine bir dalalım. Dalalım da nereden dalıyoruz? Ha. Kolay gelsin Alfredo. Sen bizde de çalışıyordun değil mi? Sen iki tarafta çalışıyorsun demek ki. Oo, kapıları kapatmış. Aha burada. Aha gördüm. Kolay gelsin birader. Bir şey konuşacaktık da. Ama adam içeri kaçtı ya. Açsana kapıyı. O zaman önden gireceğiz biz de binaya. Önden mi girmemiz lazım? Giremiyorum. Oo, acaba şu duvardan şöyle yürüyerek gidebilir miyim? Evet. <laughs> Gidebilirmişim. <laughs> Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Yeni mafya benim. Bakayım tipine. Robertol. Sen hangi ailedensin? Corleone ailesi. Oğlum Corleone ailesine sen layık değilsin. Benim Corleone ailesi. Duydun mu? Tamam, artık Corleone'lere saldırmıyorum. Aa merhaba. <laughs> Gel de seni bir öldürem. <laughs> Oha. <laughs> Yeni mafya. Yeni baba benim bundan sonra. Seni de evinin içine almayacağım. Adamı kendi evine almıyorum. <laughs> Neyse tamam, hadi gidiyorum ben, hadi hadi. Aynen ha, gittim. Gittim kral, gittim. Gel gel, asıl mafya sensin, gel. <laughs> Adam evine giremiyor ya. <laughs> Bu ev bundan sonra benim. Hadi bakalım. Mafya babası olarak böyle eve el koydum. Şimdi gideceğim, başka bir mafyayı daha öldüreceğim. Ay adamla karşılaştık. Şuradan yürüyeyim de gideyim diyordum. Adamla karşılaştık. Gel kral, gel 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 gel. Ne oldu ya? Sıkamadın. Bir korktun herhalde. <laughs> Buraların en pis mafyası benim. Duydunuz mu? Bana şimdi haraç vereceksiniz. Günlük 7 milyar. Veremezseniz her dakika gelir öldürürüm sizi. Tamam, şimdi dışarı çıkabilir. Kolay gelsin Marco. Hadi bakın. Başka hangi aile var acaba? Gambino Family Mert Gültaş olarak şu an dünyanın kralı oldu. Tamam. Bu ne? Burada bir aile var. Bu benim ailem mi ya? Franco. Bura bizim mi? He, bura bizim. Tamam, başka bir aileye daha dalacağım şimdi. Komşu aile. Merhaba komşu aile. Bura bizim mi ya? Break room, kitchen falan. Aa. Buralar galiba bizim, bir saniye. Açalım. Ha, burada bir şeyler varmış ya. Açalım. Aa, tuvalet falan varmış. İyi, bunları da hallettik. Ha, burada işte mola falan filan. Burada yemekler. Kim bu? Giuseppe Capo. Capo takılmaca. Tamam, ben şöyle komşu mafyaya bir gideyim. Şurada açık bir kapı buldum. Acaba bir aile kapılarımı açmış. Yoksa kimse yok mu burada? Aa, burada garip bir mafya var. Silas. Merhaba Silas, sen yeni mafya mı olacaksın başımıza ha? Bonanno family'sinden Silas. GG Silas. <laughs> Yeni mafya babasıyla tanışman biraz kötü oldu ama olsun. Yani bundan sonra demek ki neymiş? Kapıya adam koyacaksın ve AFK kalmayacaksın Silas. Duydun mu beni? Hadi görüşürük. Bir daha sıkayım sana ya. Oh, sen bir daha öl. Seni hiç sevmedim. Bir de şurada birisi var, oraya da gidiyorum. Oo, burada da bir aile var ve kapıları kapatmışlar. Ben de ne yapacağım o zaman? Yandan dalacağım tabii ki. Hadi bakayım. Fernando muydun sen? Ha, Marco. Marco S.A. Patron nerede patron? Yoksa bura benim mi ya? Bura çok benim evi de andırdı gibi de, dur bakalım. Umarım benim evim değildir burası. Ha yok, benim evim değil. Oo adam. Bir saniye, adam deniz altını da almış. Bu mu? Yok, bu değil. Nerede bu evin sahibi? Nerede buranın patronu? Adam deniz altını da almış ya. Ha, kapılar açık. Merhaba yan. Merhaba yan komşu.
Ben yan mafya. Yan mafya babası olarak geldim. Neredesiniz? Aa, sen misin? Buranın babası sen misin? Rosie Place! Aç PvP. Bak bak, PvP'yi kapatmış. <laughs> Neyse. Buraların yeni babası benim, duydunuz mu? Artık herkes bana biat edecek.